Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu sevgili takipçilerim. Allahu Teala'nın rahmeti, bereketi, şefaati hepinizin üzerine olsun inşallah. Hepimizin üzerine olsun arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. İyi olmaya çalışıyoruz inşallah. Ben kaç gündür vlog çekmedim arkadaşlar. Çıkan hafta üst üste çekmiştim. Özlem de kaç günden beri onları paylaştı sağ olsun. Çünkü biliyorsunuz çıkan çarşamba günü kayınvalidemler geldiler. Yarın bir hafta olacak neredeyse. Onlar geldi geleli bir tek dünümüz boştu geçti arkadaşlar. Düne kadar hep bir misafirimiz vardı. Bir de cumartesi yoktu. Cumartesi de alışveriş yaptık. Pazar günü çünkü misafirlerimiz geldi diye. Onlarla uğraştık, oturduk. Pazar günü arkadaşlar işte Eltim vardı, Özge geldi eşiyle sağ olsun. Özlem vardı çocuklarla. Yanı başımdaki Pakistanlı komşular vardı çocuklarıyla arkadaşlar. Onları da çağırdık. Birlikte güzel arkada çok güzel mangal yaptık. Yedik, içtik, tatlıydı, şeydi. Özge de bize çok güzel meyveli turta yapmıştı. Onu yedik. Meyveli derken akşam oldu. Hatta akşam üzeri Özlem, Özge, Eltim üçü beraber dondurma yemeye gittiler. Ben biraz bahçede çocuklarla ilgilendim. Çocuklarla bahçede durduk biraz. Buralarda oynadık. Bir şeyler ettik. Onlar bir şey yaptılar. Ben biraz bahçenin otlarını temizledim. Biraz otları koparttım. Diplerini çapaladım arkadaşlar. Böyle yani günlerin öyle böyle geçti arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten sabahları doktorlardayız. Kayınvalidem de kayınpederim de geldi geleli eşim onları da doktorlara getiriyor. Oradan oraya oradan oraya derken bu sabah da yine doktordaydılar. Oradan geldiler. Kahvaltılarımızı yaptık. Öyle böyle arkadaşlar. Şimdi bahçedeyim. Arkaya geçtik annemle. Kayınpederimle onlar da namaza gittiler arkadaşlar. Şimdi annemle bahçede oturuyoruz. Çünkü kaç gündür yağmur yağıyor. Biz dışarı çıkıp doğru düzgün mesela isterdim ki hani büyüklerim geldi terası kahvaltı yapalım, yapamadık çünkü hep yağmur yağıyor. Sadece pazar günü mangalı bahçede yiyebildik. O da yine hep arada bir fırtına vardı böyle. Bir esti yani sürekli. Bugün biraz daha iyi sanki ama herhalde haftaya açılacakmış arkadaşlar. Böyle arkadaşlar bu şekilde geçiyor. Ben zaman buldukça vlogların altına yaptığınız yorumları okuyorum. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Allah razı olsun. Kayınvalidemle kayınpederime hoş geldiniz diyorsunuz. Ellerinden öpüyorsunuz. Çok selamlar gönderiyorsunuz. Onların da sizlere çok selamı var. Hatta dün akşam oturduk. Onlara ben okudum. Dedim bakın işte şu arkadaşımız selam gönderiyor. İşte şu böyle böyle. Herkes sizin hakkınızda dedim böyle sizlere güzel mesajlar atıyor. Hatta dedim Arzu Güral çok güldürdün beni. <laughs> Ay güldürüyorsun beni. Ben sana Arzum diyorum ya. Benim burada da çok yakın bir arkadaşım, çok samimi, memleketlim, arkadaşım, toprağım. Yıllardır beraber komşularımdan Arzu var. O da Türkiye'de eğer seyrediyorsa şimdi onlar eşiyle beni seyrediyorlar. Ben ona konuşurken Arzum diyorum bazen, biliyor musun? Sen de şimdi Arzu'sun ya. Sana da arada Arzum diyorum. Sen de diyorsun ki işte böyle gel bana, çok hoşuma gitti. <laughs> Arzu'nun bende öyle bir şey var yani. Sizler de aynı onlar kadar değerlisiniz arkadaşlar. Allah razı olsun. O da şu an Türkiye'de eşiyle, özledik onu. Sık sık buluşuyorduk. Biz güzel oluyordu arada böyle bir birlikte. Seviyorum kendilerini. Buradan çok selamlarımı gönderiyorum. Ömer kardeşim, Arzu kardeşime de bütün arkadaşlarıma. Hepsine selam gönderiyorum. Çok güzel mesajlar atıyorsunuz. Arzu Güral kardeşim yazmış ki Arzu Güral kardeşim <laughs> teyzem bizi kahve içmeye çağırdı. Hadi diyor, Türkiye'den 1500 izlense, 1500 de Almanya'dan izlense, 1500 kimseye kahve diyecek. Ah Arzucuğum, bu Fatma ablan ne misafirler ağırladı öyle, neler ağırladı, hiç merak etme canım. Kahve nedir ki ya? Şimdi plastik bardaklar var biliyorsun. Atarız içine Nescafe'yi, sütünü. Yani içilecek kahve olsun yeter ki. <laughs> Canın sağ olsun. Güldüm sana. Bazen güldürüyorsun beni. Arzu da aynen öyle. O da çok güldürüyor beni. Arzular da var herhalde. <laughs> Kayınvalidem sizleri kahve içmeye çağırmıştı ya. Onun üzerine yapmış olduğum bir yorum da bu. Güldürüyorsun beni. Sen o şekilde yazmaya devam et. Çünkü herkesin farklı bir yazılış şeyi var. Ben aslında kendi şeyimdir. Bakmayın böyle biraz <laughs> bazen sanki çok otoriter gibi duruyormuşum ama aslında çok komik birisiyimdir. Yanımda olsanız gerçekten çok gülersiniz. O hallerimi size burada yansıtmıyorum yani. Ama şimdi arkadaşlarla bir araya geldiğimizde çok güleriz. Hatta geçen en son Münster'de toplantıda da bir şey demiştim ve çok gülmüşlerdi <laughs> arkadaşlar. Yarım saat gülmüştük. Bulurum böyle farklı bir şey. Arkadaş yarım saat gülmüştü bana. <laughs> Mutlaka bir güldürürüm yani. Bende de vardır öyle bir şey ama onu buradan şey yapmıyorum. <laughs> Sizlere göstermiyorum o halimi. Burada gayet ciddiyim yani. Böyle arkadaşlar, teşekkür ediyorum ben yaptığınız, yazdığınız yorumlar için, hoş geldiniz diyen arkadaşlar için. Ben şimdi dakikaya bakayım ne kadar olmuş, kapatmam lazım. Onların da sizlere çok selamları var arkadaşlar. Diyorlar ki çok selam söyle o bize, hani şimdi onlara onu anlatamıyorum nasıl olduğunu filan. Diyorum ki işte biz bunu çekiyoruz ya, bizi bu kadar izleyen var diyorum. Onlar diyorlar ki sen de bizden selam söyle onlara diyorlar. Öyle arkadaşlar, bu şekilde geçiyor. Güzel geçiyor inşallah. Dediğim gibi Hani büyüklere bakmaktan bahsediyoruz da bizim onlara baktığımız bakmak sayılmaz arkadaşlar. Keşke yanlarımızda olsalar da, keşke biz orada olsak da bakabilsek. Aslında şu an aslında tam gerçekten bakıma muhtaç haldeler. Kayınvalideme Allah razı olsun, kayınpederim bakıyor. En azından kayınpederim ayakta yani sağlam maşallah. Ama kayınvalidem biraz böyle bir denge sorunu yaşıyor arkadaşlar. Yıllardır onun da kafasında bir denge sorunu var. Onun için hap kullanıyor. Sürekli tedavi oluyor. Mesela bundan 2 sene önce geldiğinde de yine uzun bir hastane sürecinde kaldı. 3, 4,5-5 ay falan kaldılar o zaman burada. Kayınvalidem anlatmıştım, yine ameliyat olmuştu belinden, bel fıtığından. Özge'nin düğününün esnasında, düğün olmadandı. O zamandan beri iyiydi. Gene iyi elhamdülillah, ayaktalar, yürüyorlar. Kimseye muhtaç değiller ama tabii ki yanlarında birisi olsa, onlara yapsa yedirse tamam alıyorlar. Durumları iyi elhamdülillah. Aylıkları var, yıllıkları var. Onların bize ihtiyacı yok. Hatta gerektiği zaman bazen bizlere de veriyorlar. Allah inşallah keselerini bol etsin. Rabbim daha çok versin. Daraldığımızda mutlaka onlar da elinden geldiği kadar bizlere yardım ediyorlar yani. Ben diyorum ki hiç kimse kimseye bir şey vermesin. Herkes aldığını, aylığını kendi başına güzel güzel yemeğini nasip etsin Rabbim. Tabii ki biz onların hiçbir şeyine güvenerek bir şey yapmıyoruz ama dediğimiz gibi birbirimize ihtiyacımız olduğumuzda birbirimize elimizden gelen yapıyoruz arkadaşlar. Diyorum ya keşke yanlarında olsak da bakabilsek çünkü çok bakma muhtaçlar. Mesela aslında çalışmasam eşim emekli gidip durabilirim ama arkadaşlar eşimin aldığı maaş Almanya'da yaşayanlar bilir. Siz Türkiye'de nasıl bir emekli maaşıyla yaşayamıyorsanız arkadaşlar bizim de burada bir emekli maaşıyla yaşamamız kolay olmuyor. Giderleri var zaten anca eşimin aldığı maaş evin giderlerini anca karşılıyor. Bizim de bir geçinmemiz için tabii ki biliyorsunuz aynı Türkiye'dekilerin nasıl durum oluyorsa bizim de bir geçinmemiz var burada. O şekilde gerekiyor. Tabii ki bir Türkiye'den en azından birimiz birimiz emekli olsaydı arkadaşlar, ya eşim ya ben, o bize yeterdi aslında. Ama biz bazı sebeplerden dolayı onu da olamadık. Çünkü çok para gerekiyordu. Açıkçası onu toparlayıp da ödeyemediğimiz için emekli olamadık arkadaşlar. Düşünüyoruz ne yapabiliriz diye eşimle bazen düşünüyoruz. Aslında ben çok merak ediyorum artık Türkiye'de kalmayı, vatanımda durmayı. Tabii ki bir şeyler var mı? Var. Elhamdülillah. Düşünüyoruz ne yapsak diye. İşte şunu mu satsak da şöyle yapsak diye. Zaman ne gösterir bilmiyoruz arkadaşlar ama artık bir karar vermek gerekiyor bazı şeylerde. Artık genç değiliz. Yaşımız ilerliyor.
Bizler de artık şöyle vatanımıza gidelim. Artık Rabbim sağlık verdiği sürece 50 yaşımızda sağ salim geldik. Elimiz ayağımız tutar şekilde kimseye muhtaç olmadan. Dilerim inşallah ki son nefesimize kadar kimsenin elini düşürmeden Rabbim bizleri secde ederek, namazımızı kılarak, Rabbime şükrederek, ibadetlerimizi hakkıyla yerine getirerek, aklımız başımızda, şuurumuz yerinde Rabbime şükrederek, Rabbime zikrederek Rabbim bizlere yaşamayı nasip etsin arkadaşlar. Bir taraftan ben ön tarafta şemsiye açıp ona bakıyorum. Rüzgarda bir o yana bir yana gidiyor, sallanıyor, uçar mı diye. Bir taraftan da oraya gözetliyorum. Dediğim gibi Rabbim cümlemize inşallah dediğimiz gibi son nefesimize kadar kimseye muhtaç etmeden aklımız başımızda, şuurumuz yerinizde ibadetlerimizi yaparak, zikrederek, şükrederek Rabbim bize o şekilde huzuruna çağırmayı nasip etsin. İman üzere yaşayıp inşallah orada da iman üzere uyanmayı nasip etsin arkadaşlar. Yoksa şu dünyada uydu buydu hepsi yalan diyoruz ama tabii ki yaşamak için bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yaşarken her şeyler gerekiyor. Alıyoruz, yapıyoruz, düşünemiyoruz bazı şeyleri. Tabii ki israfkar olmaktansa bazı şeyleri düşünerek hareket etmek iyidir. Öyleyiz inşallah sonumuz ne eyler, Rabbim ne eylerse güzel eyler. Ben her zaman diyorum Allah'ım sen her şeyin daha iyisini bilirsin. İnşallah bundan sonraki hayatımızda da büyüklerimizin yanında olarak, onlara muhtaç olduklarında yanlarında olarak. Annem de babam da öyle arkadaşlar. Onlar ama elhamdülillah annem maşallahı var. Çok tetik birisi. 82 yaşına giriyor kayınpederim. Annem, babam üçü aynı yaştalar. Kayınvalidem 76 yaşında arkadaşlar. Çünkü yaşlarını soran arkadaşlar olmuş. Kayınvalidem daha düşkün. Çünkü kayınvalidem dediğim gibi yıllardır biraz şöyle hassas bir bünyesi var. Çok hassas yani. Biraz cesareti fazla şey değil yani. Ama anneme maşallahı var. Hiç kendine acımaz. Böyle yani bir görseniz siz onu, hatta Elif'in güncesini <laughs> biliyorsunuz. Yeğenim benim. Elif'in güncesinin babaannesi benim annem biliyorsunuz. O bazen köylere gidiyor. Demet de gidiyor. Çekiyorlar onları. Onlar maşallah bağda, bahçede yani hala yani böyle acayip yani senden benden daha bir güzel rahat çalışıyorlar. Allah'ım inşallah onları öyle etsin. İnşallah her daim son nefeslerine kadar onlar da o şekilde iman üzere yaşayıp iman üzere çalışarak, çabalayarak ölmeyi nasip etsin arkadaşlar. Kimsenin eline düşürmeden. Evet arkadaşlar. Bunlar da domatesleri. Arkadaşım nereden aldı bilmiyorum ama çok güzel oldu maşallah. Dün biraz diplerine böyle tahta şey yapardım. Aslında arka tarafa bakayım ben. Bakmam lazım. İşte arkadaşlar misafirim geliyor. Büyüklerim var. İşte yemekti, bulaşıktı. Zamanım olmuyor. İnanın benim de. Sabahtan zaten doktorlardayım biliyorsunuz.
O ayrı bir problem. Ayrı bir doktora gidiyorum. Her sabah başka bir doktora gidiyorum. İki doktora gidiyorum bazen arkadaşlar. Bakın çok güzel oldular maşallah subhanallah. Bu yağmurlar çok güzel geldi onlara. Arkadaşımla 3 defa pancar diktik bu sene. Biz diktik o kurudu, biz diktik o kurudu. En son elhamdülillah yağmurlardan sonra bayağı bir yola girdi. Ama kazılması lazım inşallah. Ben onları kazarım. Diplerini çapalarım yani. Bu da dut ağacım. Bana kim demişti Fatma Hanım dut ağacınız var mı yapraklarını diye. Bunun yapraklarını ne yapacaktım arkadaşlar, bana tekrar yazarsanız. O ara çok rahatsızdım. Hiç onları kafam almadı. Bu dut yaprağının niye faydası vardı? Kurutup çay mı içiliyordu? Birkaç takipçim bana yazmıştı. Tekrar yazarsanız şu anda daha çok şey yapabilirim. Çünkü bir ara biliyorsunuz boğazlarım ve ağzım çok hıyar olduğu için o ara kafam psikolojik olarak da hiç iyi değildim. Onun içinden kafamda yani düşünemiyorum şu anda neydi nasıl olacaktı bilmiyorum. Tekrar yazabilirseler sevinirim. Evet arkadaşlar baksanıza 100.000 kere maşallah. Subhanallah tü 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 maşallah maşallah. Baksanıza çok güzel dökmüş. Bakın. Bakın. Benim çocukluğumdan böyle arkadaşlar bu fasulyeleri biz böyle ilaç serpmeli bunlara. Çünkü siyah siyah bir şeyler gelmiş. Ben kıymeti arayayım. İlaç alsın onlara. Ya da nasıl ilaç yapılıyor. Ay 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 ay. Birileri yazmıştı aslında Arap sabunundan oluyor diye mi? Onu da bir türlü yapmaya zamanım olmadı. Arkadaşlar biliyorsunuz kendime göre bir sürü sıkıntılarım oluyor bazen, inanır mısınız? Bazen anlattıklarım var, bazen anlatamadıklarım var. Allah sonumuzu hayır eylesin. Yani demek istediğim fasulyelerimiz çok güzel. Rabbim güle güle yemek nasip etsin. Şurası biraz çapalanması lazım. İnşallah onları çapalayabilirim elimdeydikçe. Şurayı da gerçekten pancarların diplerini berlemem, yani çapalamam lazım. Hep aynı kendi şeyimi konuştuğum için bazen gülüyorlar çocuklar bana. Evet arkadaşlar, annemin en mutlu olduğu yer. <laughs> Keyfine bak. Çok seviyor bahçeyi. Yürüyecek hali yok arkadaşlar. Şura neydi, bura neydi, dibine oturup bilmem kazacakmış, bilmem eliyle bilmem ot ayıtlayacakmış. Bir sürü hayalleri var. Biz de takılıyoruz ona. Bakın yağmur yağdıkça çok güzel yemyeşil oldu her yer. Çok güzel oldu.
Anne afiyet olsun. Bak şimdi herkes kahveye çağırdın. Diyorlar ki biz hepimiz toplanıp geleceğiz. Teyze bize nasıl kahve yapacak diyorlar. Yaparsın değil mi?
Anlamadım.
Kahve içmeye gelin dedin ya.
Ha.
Herkes kahve içmeye gelecek. Bize teyze kahve yapabilecek mi diyorlar seni. Yapabilecek mi?
Yaparım ana.
Yaparsın değil mi?
Yaparım tabii.
Tamam bakın arkadaşlar yaparım diyor. Yeter ki gelsinler diyor. Sizi kahveye davet ediyor annem.
Yaparım güzel, gelin.
Yaparım dedi. Yaparım gelin dedi. Arkadaşlar çok selam söylüyorsunuz onlara da. Dün akşam hem elimden geldiği kadar onlarla otururken bazen arada onların yanında da sürekli telefonu elimde tutmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir şeylerden konuşuyoruz, bir sohbet çıkıyor. O arada diyorum anne bak baba size selam söylüyor takipçilerim diyorum. Onlar da diyorlar ki sen de bizden selam söyle. Geçen göstermiştim semizotu, roka. Yağmur yağmadıkça çok kötü olmuştu. Ama epey epey yağmurda bayağı bir canlandılar. Şurada biraz pazıyla biraz pancar var yine. Bakın şurası da öyle arkadaşlar. Geçen o kadar güzeldi ki ama nane çok güzel. Nane yakın zamanda biraz budayıp kurutabilirim. Roka çıkan seneki gibi değil. Bu sene biraz böyle sönük, anlayamadım. Dediğim gibi ottan da olabilir. Çünkü daha yeni temizledim dün. Domateslerimi çok sık dikmişim. Çok güzeller ama bunları ben küçüktü bunları ben bağladığımda. Bunlara bu şeyleri diktiğimde ağaçlar yani. Bunları diktiğimde şimdi yeniden tekrar bunları budayıp bunları yeniden iple bağlamam gerekiyor. Çok güzel olmuşlar maşallah. İnşallah hepsi de döker de her şeyimi yaparım onunla. Tarhanamı yaparım, taze taze soslarımı yaparım. Burası maydanoz yeriydi arkadaşlar. Buradan maydanoz yerini artık kaldıracağım. Kaç senedir aynı yerde hiç artık olmuyor. Burayı inşallah şu maydanozların şu tohumlarını alayım. Burayı güzel kazıp kemreyi döküp burayı biraz dinlendireceğim. Maydanozun yerini değiştireceğim arkadaşlar. Her sene aynı şey aynı yerde olmuyor. Allah izin verirse seneye eşimle de diyoruz daha bir düzenli böyle aralarına şu tahtalar var orada. O tahtalarla birlikte daha güzel yapıp daha bir düzenli yapmayı düşünüyoruz. Bakın şöyle baktığınızda çok güzel. İnşallah Rabbim güle güle yemeği nasip etsin. Evet arkadaşlar.
Oğlum sen şeyi bulabiliyor musun?
Biz bugün arkadayız, oturuyoruz. Hava çok güzel. Çünkü kaç gündür yağmur yağdığı için dediğim gibi çekemedim. Yok çekemedim demişim. <laughs> Kusura bakmayın. Yani şey yapamadım. Bahçeye geçemedik. Annem de babam da Türkiye'de olduğu için onlar yeşilliği, bahçeyi seviyorlar. Anne ne yapıyorsun? Keyfin gibi mi?
Annem oturuyor bak.
Bunlar bana da şimdi 4 sefer. Annem
Bunlar da bayağı bir aile oturması yapmışlar. Nasılsın baba?
İdare ediyoruz kızım ya işte.
İdare ediyorum değil mi?
İdare ediyoruz.
Ha, iyi.
Memleket özletti bana.
Ne Zonguldak'ı mı?
Tabii köyü.
Köyü özledin değil mi?
Köyü. Bebe, Bartaca şeyler senin. Benim domates senin adam boyuna oldu.
Nerede?
Biberler büyümüştü zaten şöyle şeydi.
Köyde.
Benim burada da var. Siz gidesi birkaç tane yeriz inşallah.
Benim bahçenin içinden çıkasım gelmiyor memlekette.
Değil mi? Bak biz öyleyiz burada bak.
Benim salatalıklar şöyle asılıyorlar.
Evet.
Ben böyle şey domates şey yap, sergen yap.
Sen benim domateslerimi gördün mü bu yanda?
Gördüm.
Onlara çubuklarını tak şey iyice bir iğne şey yapmam.
Aslında var ya senin balkonun bundan lazım şey.
İp şey yapmam lazım.
Senin yeşillik lazım.
Bak anne ben o çayı bak şeyin dibine döktüm bak.
Yok yok. Balkonun terasa çatıya.
Ha gördüm.
Bağın dibine de döküyorum ben
Bu ipten
Şöyle
bu artan
çatıya.
bak Fatma.
çayları. Ha?
Fileden, bu fileden.
Bunlar da çok var be.
Şey, tel mi?
Ne o sirken mi?
Şunu.
He.
Ha bunlar.
Onun kızartmasını ben
Bunlar çok toplanıyor bunlar.
Onlar iyi oluyor da şeyle anne böcek var böcek.
O en iyisi onu.
Şey yaparım mesela şurada var ya bak şunları
tuz suyun içine tuz koyuvermiş.
Bu topunu almalı.
toplayıvereyim bak. Şu pancarların içindekileri toplayıvereyim ama bir iki gün daha dursunlar tamam mı?
Bunlar olsun ben bunu bir güne
O
Şu
çıkarmam.
mancar seni değil ki.
Sen bilmiyorum 2 saat uğraşıyor be.
olsun onun benim mi acım ne fark eder onları.
Savaş çeker ve yapma.
Yok canım niçin haram olsun Allah Allah tövbe tövbe.
Ne harap?
Kıymetin oradan pancarları alırım da haram oldu diye. Niye haram olsun canım?
Niye haram olacak anne?
Bahçe bunları.
Bahçe bizim bahçenin onun benim mi var yani? Onun içinden toplayıp sana pişiririm ben.
Yabancı birisi anne kıymet ha.
Aynen öyle yok canım.
Ne olsun?
Ne olursa olsun.
O benimkinden alır, ben onunkinden alırım. Ekilmiş bir şey değil ki yerinden bitti o.
Bunların genişliği yüksekliği var mı bunun?
Ne?
Bunları
En yükseklik.
3-4 metre boyunda şey genişliği var mı bunların?
Hatta 4'e 5 mi?
Oho! Onu kiraz ağacının tepesine bile şey yapıyorlar.
4'e 5 mi?
He.
Baba, kiraz ağacının üzerine bile boydan boya metre metre onlar. Sen ne kadar istiyorsan o kadar oluyor yani.
Bunlar var geçmez.
Bundan geçmez güvercin. Değil mi? Fatma.
Gel bir çarpalı kendine.
Ama şey geçmez de bu güvercin bunlara takılabilir.
Güvercin geçmez.
Takılsın o zaman takılsın bekler zaten.
Ama olmaz öyle o zaman.
Oho! Ulan takılsın mı bir çarpacak kendisine görmeden gerçeği yıkılsın.
Çarpamaz. Bacağı takılır baba.
Ah ne yolu?
Ne kadar kötüsün.
Vallahi ne kadar ben tutarım o zaman onu.
Tövbe tövbe.
Değil mi?
Ya güvercin iyi artık.
Güvercini. Bunlar hiç iyi güzel şeyler düşünmüyorlar sevgili <laughs> takipçiler.
Almanya'da mesela bir tane ölü güvercin varmış.
Hiç güzel düşünmüyor bunlar Allah'ım.
Evet arkadaşlar, domateslerin aralarında donacak yerler var. Geçen gün yağmur yağdığı için dediğim gibi yapamamıştım. Çok güzeller maşallah. İnşallah çok güzel dökeler de <laughs> yeriz. Biraz onları buluyorum. Biraz şöyle kayınvalidemle oturuyoruz. Eşimle kayınpederim de buradaydı. Onlar camiye gittiler. Şimdi biz de artık eve gideriz. Şöyle bir gezeyim bahçeyi ben. Tekrar böyle bir bakayım şöyle bir. İnanır mısınız hiç gidesim yok. Yani böyle hava olsa otururum burada o şekilde. <laughs> Neyse az sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar. Doktor annemin kaslarının çok güçsüz olduğunu söylemiş. Yürümesi gerektiğini söylemiş. Bahçede oturduk. Şimdi yavaş yavaş evin önüne doğru hava bulutlamaya başladı yine. Çünkü dediğim gibi böyle 2 saat güneş açıyor. Sonra tekrar hava kararıyor arkadaşlar. Bu ara böyleyiz. Aslında onlarla evin önünde falan güzel otururuz demiştim ama maalesef oturamıyoruz. Annemin eline de 2 tane daynak verdik biraz yürümesi için. Biraz yürüteceğiz inşallah. Anne öbür taraftan doğru dolan şöyle hem yürümüş olsun. Buradan çıkma tamam. Şöyle mi yine? Böyle arkadaşlar bu şekilde. Yavaş yavaş gel anne hadi.